AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. 42 yıl hapis cezasına çarptırılan HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş Özgür Politika'ya bir röportaj verdi ve bu röportajda bazen duyuyorum ki üzülenler var. Üzülmeyin, biz burada moralliyiz, güçlüyüz ifadelerini kullandı. Selahattin Demirtaş verdiği röportajda önemli açıklamalar yaptı. Bu açıklamaları sizlere aktarmadan önce yayınlarımızın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Tutuklu bulunduğu Edirne F tipi cezaevinden basına konuşan Selahattin Demirtaş gündem hakkında görüşlerini kamuoyuyla paylaştı. Yeni Özgür Politika'dan Gülcan Demirel'in Selahattin Demirtaş'la yaptığı röportajdan satır başları şu şekilde. Kobani Kumpas davası 8 yıldır sürüyor ama aslında 2014 Ekim'inde MGK'da kabul edilip yürürlüğe konulan çöktürme planının demokratik siyasete yönelik tasfiye ayağıdır. Bu davayla birlikte HDP'nin bölünmesi, küçülmesi ve sonuçta tasfiye edilmesi hedeflendi. Ancak içeride dışarıda kesintisiz sürdürülen mücadeleyle bu hedef boşa çıkarıldı. Tabii ki çok büyük bedeller ödendi. Ağır yaralar alındı. Ama tek bir geri adım atılmayınca sonuç alamadılar. Bunun dışında bu davayı toplumsal kutuplaştırma, seçim malzemesi yapma, toplumu korkutma, siyasi kadroları yıldırma amaçları için de kullandılar. Ne yazık ki bir dönem bu konularda sonuç da aldılar. Fakat şimdilerde bu sorunlar da önemli ölçüde aşıldı ve demokratik siyasette, toplumsal muhalefette belli bir toparlanma yaşandı. En nihayetinde bu kumpas davası bir bütün olarak Kürt sorunundan bağımsız değil. Kürt halkına yaklaşım neyse mahkeme salonunda bunun iz düşümü yaşanıyor diyor Demirtaş ve şöyle devam ediyor. Mücadelemizi sürdürüyoruz diyen Demirtaş, zaten aşağı yukarı öngörüyorduk. Şaşırmadım. Açık söylemem gerekirse zerre kadar umursamadım. Biz halkın seçtiği siyasetçileriz. Halkın evlatlarıyız. Ceza, tehdit, şantaj bize geri adım attıramaz. Moralimizi de bozamaz. Her zamanki gibi son derece kararlı ve güçlü bir iradeyle mücadelemizi sürdürüyoruz diyen Demirtaş, eleştiriler olmuştur, normaldir diyor ve şöyle devam ediyor.
İçeride de dışarıda da belli yetmezlikler yaşandı. Ancak bunlar tartışmalarla aşıldı, aşılıyor. Toplumsal mücadeleyi büyütüp görünür kılmadan bu tür rejimlere karşı sonuç alınamaz. Önemli olan bunu bilerek örgütlenmeyi, eğitimi, pratiği ona göre düzenlemektir. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya eleştiriler olmuştur. Normaldir. Bunlar bir bütün olarak bize güç katmıştır. Tutuklu generallerin bırakılması hakkında da Selahattin Demirtaş şunları söylüyor. Ben bu sürece Türk açılımı demeyi tercih ettim. Kürt anasını görmesin politikasından vazgeçilmezken küskün ve kırgın Türklerin ağzına bir parmak bal çalma girişimiydi. Tutar mı? Hep birlikte göreceğiz diyen Demirtaş son olarak da özellikle halka ve sevenlerine şu çağrıyı yapıyor değerli dostlar. Halkımıza özlem, hasret dolu selam, sevgilerimi gönderiyorum. Bazen duyuyorum 42 yıl ceza aldım diye üzülenler olmuş. Halkımız bilsin ki biz çok moralli ve güçlüyüz. Her gün yeni acılar yaşansa ve ağır bedeller ödense de inançlarını asla kaybetmesinler. Biz çok kararlı ve dirençliyiz. Mutlaka kazanacağız diyor HDP'nin önceki dönem eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Evet değerli dostlar, gerçekten de videoların yorumlarına da baktığımızda Selahattin Demirtaş'ın 42 yıl almasına birçoğumuz üzüldük. Ve Selahattin Demirtaş zaten buna vurgu yapıyor. Üzülmeyin, mücadeleden geri dönmeyin çağrısını yapıyor Selahattin Demirtaş. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.